Üzerinde Türkçe ve İngilizce Kültür Hattı yazan yuvarlak beyaz logo. Sırasıyla yağmur altında kırmızı babet ayakkabı heykeli, taş bir odaya açılan metal bir kapı, taş binanın dışarıdan görüntüleri ekrana geldi. Şömine önünde iki ahşap sandalye, sol altta beliren beyaz bir kutucuk içinde Kültür-sanatta erişilebilirlik yazdı. Seben Dayı ve Eser Epözdemir yanan şömine önünde ahşap sandalyelerde oturarak konuşuyor.
Ben Seben Dayı. Şu an dört tarafı tuğla örme duvarlarla çevrili yüksek tavanlı eski bir yapıdayım. Arkamızda döküm bir şömine yanıyor. Çizgili bir pantolon giyiyorum. Büyük bir pantolon. Yeşil, lacivert ve turuncu çizgileri var. Üstümde onun çizgileriyle uyumlu kahverengi tonlarda bir kazak var. Saçım koyu kestane, kulaklarımın biraz aşağısında hizalanıyor. Hemen solumda da Eser oturuyor.
Ben Eser, 30'larının ortasında kestane rengi, omuzlarının altına kadar uzanan kıvırcık saçlara sahip beyaz tenli bir kadınım. Beyaz bir ceket, beyaz boğazlı bir kazak, onun içinde de bileklerinden rengi görünen bir gömlek giyiyorum, turuncu bir gömlek ve beyaz bir pantolonum var. Seben'in hemen solunda oturuyorum. İkimiz de çok şık kolları olan ahşap birer iskemlede oturuyoruz.
Taş binanın içinin geniş açıdan görüntüsü üzerinde erişilebilirlik nedir yazdı. Seben ve Eser'in otururken yakın plandan görüntüleri. Seben ve Eser konuşurken söylediklerinin bir kısmı ve konu başlıkları ekranda beliriyor.
Erişilebilirlik aslında aklımıza gelecek her şey. Ne demek bu? Bir ürünün, bir mekanın, bir aracın, hatta birlikte yaptığımız bir iletişimin engellenenler ve yaşlılar öncelikli olmak üzere herkes tarafından anlaşılabilir, uygulanabilir ve kullanılabilir olması.
Erişilebilirliği üçe ayırmayı tercih ediyoruz kolaylaştırıcı olması için. İletişimsel erişilebilirlik, içeriksel erişilebilirlik ve fiziksel erişilebilirlik olarak üç ana başlıkta incelediğimizde alt kırılımları anlamak da daha kolay oluyor.
İletişimsel erişilebilirlik dediğimizde aslında birbirimizle kurduğumuz iletişimin dozu, seçtiğimiz kelimeler ya da bir kurumsak biz kurumsal kimliğimizde yazdığımız her şeyin dilinin sağlamcılıktan, ayrımcılıktan ve Nefret söylemlerinden rafine edilmiş halde daha basit ve herkesin anlayabileceği bir dil kullanılarak bütün iletişimin gerçekleşmesi biz iletişimsel erişilebilirlik diyoruz. İçeriksel erişilebilirlik dediğimiz şey biraz da bunun içine dijital de giriyor. Bu içerik ne demek? Yani ürettiğimiz her şey. Aslında bu yayının erişilebilirliği ya da üretilen bir ürünün kullanımının erişilebilirliği ya da bir basılı yazılı materyalin öncelikle kör ve sağır ve işitme engelli ikisi ayrı kavramlar. Bu toplumlar için erişilebilirliği dediğimizde internet siteleri, aplikasyonlar, tüm bu içerik ürettiğimiz aslında mecraların erişilebilirliği de içeriksele giriyor. Fiziksele biraz daha yakınız. Hani hepimiz erişilebilirlik dediğimizde de belki aklımıza hemen rampalar ve o sarı kılavuz yollar geliyor. Mekanlardan bahsediyorsak ya da taşıtlardan bahsediyorsak herkesin kullanımına uygun olması da fiziksel erişilebilirliğin konusu içinde incelenebiliyor ve çözüm geliştirilebiliyor.
Örme taş duvarın üzerinde erişilebilirliğe dair nasıl örnekler verebiliriz yazdı.
Birçok üründen hem endüstriyel tasarım ürünü anlamında hem de günlük kullandığımız standart şeyler anlamında erişilebilirlikten bahsedebiliriz. Az önce Seben'in bahsettiği rampalar ve kılavuz yollar en görünür fiziksel erişilebilirlik örnekleri. Onun yanında yasallaşan bazı uygulamalarla tıpla bağlantılı olan çeşitli erişilebilirlikler var. Mesela tüm ilaçların ürünlerinin paketlerinin üzerinde Braille alfabesi uygulaması aslında çok yakın zamanda gerçekleşmiş uygulamalardan biri ve geneli düşündüğümüzde bir insanın bir gün değil yaşadığı tüm hayat boyunca o bedene sahip olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bir ürün bütün hayatı boyunca kullanacağı bir ürünse işte biz yeni yeni adımlar atarak o kişinin bu ürüne kendi başına bireysel çabasıyla ulaşabileceği bir dünyayı yaratabiliyoruz adım adım. Bir ilacın üzerindeki Braille alfabesi o insan için çok şey ifade ediyor.
Haber alma hakkı ve haber alma özgürlüğüne dair bir erişilebilirlik çözümünden bahsedebilirim. 2 yıl önce yönetmeliğe giren bir Maddeyle aslında şu an hepimizin dikkatini çekiyordur. Ana haberlerde, yani devlet ve özel televizyon kanallarının ana haberlerinde biz artık Türk işaret dili çevirili bir şekilde dinliyoruz. Bu da gene içeriğin erişilebilirliğine dair somut bir örnek olarak alınabilir.
Habere erişimin yanı sıra bazı televizyon kanalları da genel içeriklerini Türk İşaret Dili uygulamasıyla özel bir kanaldan yayınlıyor. Aynı habere erişim gibi diğer tüm içeriklerin de tüm insanlar için erişilebilir olması gerektiğini düşünürsek bu uygulama çok doğru, yerinde ve çoğaltılması gereken bir uygulama. Bunun benzeri herhangi bir etkinlik, bir konuşma, bir yuvarlak masa toplantısı, bir sinema, bir tiyatro, örnekler çoğaltılabilir. Bunların hepsi için biz bir işaret dili çevirmeninin o mekanda ya da kurgular yapılırken sonradan ekranda görünecek şekilde ona eklenmesini düşünebiliriz. Tüm bu içeriklerin yine yayın, televizyon yayınından bahsedebiliriz. Altyazılarla yayınlanması ve sesli betimleme eklenmesini düşünebiliriz. Bu uygulamalar onlara dahil olduğunda duyma farklılığı yaşayan bir birey için çok büyük bir olanak sağlamış oluyor. Sesli betimleme uygulamasıyla da o içeriğin görme farklılığı yaşayan bireylere doğru bir şekilde erişmesine olanak sağlıyor. Yani aslında onların temel bir haklarının karşılığını vermiş oluyor.
Duvarın ve ahşap trabzanların görüntüsü üzerinde kültür-sanatta erişilebilirlik neden önemli yazdı.
Temel haklara erişimi konuşurken bazen kültür sanat çok bir iki level üstte bir yerde düşünülebiliyor. Ama aslında öyle değil. Kültür çok kısa tanımıyla insanın yarattığı her şey anlamına geldiği için kültür ve sanat da aslında herkesin bilgiye erişebildiği çok ana bir kaynak sağlayıcı. Bu kaynak sağlayıcıyı, yani kültür sanatı erişilebilir kılmak da aslında insanları aynı toplumda, aynı kültürde yaşadıklarına yakın hissettirmeyi sağlıyor. Kültür sanat etkinlikleri aslında bizim toplumun farklı yerlerinden gelen bireyler olarak aynı içeriği deneyimlemek olarak bir araya geldiğimiz, sosyalleştiğimiz ve bilgi paylaştığımız alanlar. Bu nedenle kültür sanatın erişimi çok fantastik bir ütopya değil de aslında hayattaki bilgiye erişimin kendisini destekleyen bir hadise ve bu yüzden çok önemli.
Bir de altını çizmek gereken şey, temel insani haklar çerçevesinde nasıl temiz suya, gıdaya, sağlık hizmetlerine, hukuk hizmetlerine erişim gibi öğeler yer alıyorsa aslında sanata erişimin ya da günlük hayata, kültüre erişimin de aynı şekilde değerlendirilmesi gerekiyor. Dolayısıyla kültür ve sanatın erişilebilirliği temel bir insani hak olarak da önemli ve her alanda uygulanması gereken bir şey.
Örme duvarın hemen önünde sıralanmış ahşap iskemlelerin görüntüsü üzerinde kültür sanat alanında erişilebilirliği nasıl sağlayabiliriz yazdı.
Kültür sanata erişilebilirlik dediğimizde aslında kültür sanatı tasarlarken başlanabilir. Bir eserin üretiminden başlayıp o eseri göreceğiniz yere giderkenki ulaşım da bunun bir parçası. Bilet alım süreci de bunun bir parçası. Gittiniz, mekana girdiniz, tuvaletini kullandınız da bir parçası. Oyun olsun bu eser. Oyunu izlerken eşit şekilde içeriye ulaşmanız ve sonra hiçbir ayrımcılığa ya da herhangi bir engelle karşılaşmadan evinize dönebildiğinizde aslında biz erişilebilir kültür sanattan o zaman bahsetmiş oluyoruz. Kültür sanat alanında ürettiğimiz her şeyi fiziksel ve bilişsel farklılığa sahip bütün insanlara ulaştırabilmek üzere düşünüp tasarlayıp servis ettiğimizde erişilebilir kültür sanat var da diyebileceğiz.
Tuğla örme duvarın ve ortasındaki metal çerçeveli pencerenin görüntüsü üzerinde erişilebilir kültür sanat projelerine dair örnekler var mı yazdı.
Coğrafyamızdan örnek verecek olursak bunu yapan kimi az sayıda müze ve bazı özel sergilerde erişilebilirlik uygulamalarının kamuyla paylaşıldığını görüyoruz. Genelde bir engellenen birey grubuna yönelik oluyor. Yani tüm engellenen bireylere dair olan bütünsel olarak erişilebilir hale getirilmiş sergilere çok çok rastlamıyoruz. Ama tabii ki örnekler var, denemeler var ki bunlar da çok değerli. Çünkü alanda çalışan herkesin koyduğu taş bir diğerine de örnek oluyor. Çeşitli festivaller özellikle son yıllarda içeriklerini erişilebilir hale getirmek için danışmanlıklar alıyorlar. Kendilerini bu alanda geliştirmeye çalışıyorlar. British Council'ın WOW Festivali bunlardan bir tanesi. Bozcaada Jazz Festivali bunlardan bir tanesi. Az önce bahsettiğimiz erişilebilirlik döngüsünde biletlemeden alan deneyimine, alan deneyimledikten sonra geri dönebilmeye, tüm o döngüyü erişilebilir hale getirmek için aşama aşama süreçleri geliştirmeye çalışıyorlar. Çünkü zaten Tak deyince bir şeyler olmuyor. Altyapımız olmadığı için yavaş yavaş biz parçaları yerleştirerek ilerlemek durumunda kalıyoruz.
Sergideki tablolar ve enstalasyonlardan görüntüler.
Sakıp Sabancı Müzesi'nde geçtiğimiz sonbaharda aslında sergilenen Dün Bugün İstanbul sergisinin erişilebilirlik serüveninden bahsedebiliriz.
Tekerlekli sandalyeli kadın, kör erkek ve işaret dili konuşan iki kadın sergiyi geziyor.
Dün Bugün İstanbul sergisinde bütün eserleri farklı bedenlere sahip bireyler için erişilebilir hale getirdik. Biz bir sergi salonuna girdiğimizde orada bir tablo varsa o tablonun metni Türkçe ve bizim coğrafyamızda genelde İngilizce olarak yer alır. Mesela Türkçe okumayı bilmiyorsanız, ki çoğu duyma farklılığı yaşayan bireyde biz bu tür durumlara rastlıyoruz. Okuma yazma oranlarının düşük olması durumuna.
Kör erkek akıllı telefonuyla bilgi panosunu dinliyor.
O zaman sizin aslında işaret diline ihtiyacınız oluyor. Biz bu metinleri işaret diline, Türk işaret diline ve Braille alfabesine çevirerek bir tür doğrudan çeviriye uğratmış olduk.
Kör erkek eliyle sergideki Braille alfabeli bilgi panosunu okuyor. İki sağır kadın eserlerin işaret dili videolarını izliyor. Renkli insan portrelerinden oluşan yerleştirme önünde tekerlekli sandalyeli kadın ilerliyor.
Dolayısıyla bu sergiye gittiğinde 23 sanatçının eserlerini Türkçe ve İngilizcelerinin yanında Türk işaret dili uygulamasıyla ve Braille alfabesi baskısıyla deneyimleyebiliyor oldu izleyici. Bu aşamalardan geçerken de özellikle dikkat edilmesi gereken bazı şeyler var. Mesela oradaki metnin doğrudan Braille alfabesine uygulanması söz konusu, çünkü o Türkçenin Braille alfabesinde doğrudan bir karşılığı var. Ama biz Türk işaret dilinden bahsediyorsak, Türkçe, Türk işaret dilinden farklı bir dil ve çoğu soyut kavramın Türk işaret dilinde bir karşılığı yok. Dolayısıyla o metinleri Türk işaret dilinde karşılıkları olacak şekilde sadeleştirip doğru karşılıklarını bulup gerçekten bir çevirmen gibi çalışarak son haline getirdik. Bu detaylı ve uzun bir çalışma süreci oldu. İzleyici gittiği zaman salonda bir eserin yanında Türkçesini, İngilizcesini, Türk işaret dili uygulamasını ve Braille alfabesi uygulamasını bulabiliyor idi.
Beyaz bastonlu bir erkek akıllı telefonuyla QR kodu okutup bilgileri dinledi.
Bunun yanında küçük kare kodlar yerleştirmiştik bu baskıların yanına. Kare kodun içinde de işlerin sesli betimlemesi yer alıyordu. Burada da önemli olan şey, bir sanatçının da bir şeyi düşünürken, tasarlarken erişilebilirliği düşünmesi tabii ki zamanla yerleşecek bir şey. Ama onun ötesinde ortaya çıkan bir eseri sesli betimlemeyle bir metin yazarak aktarırken de yorumdan mümkün olduğu kadar uzak olmak. Çünkü sanatçının belli etmek istediği, altını çizmek istediği bir şey varsa siz tırnak içerisinde bir çevirmen olarak nasıl kendinizi geri çıkartıp Doğru olanı aktarıyorsanız burada da buna benzer süreçlerden geçerek bütün serginin içeriğini erişilebilir hale getirmiş olduk. Ve sergiye ulaşım da az önce bahsettiğimiz erişilebilirlik döngüsünde yaptığımız çalışmalara dahildi.
Tekerlekli sandalyeli kadın sergi girişindeki rampadan inip sergiyi gezdi.
O mekana nasıl ulaşıyorsunuz? Mekana ulaştığınızda çeşitli ihtiyaçlarınızı gidermek için gideceğiniz restoran ya da tuvalet gibi yerler nerede? Bunların körcül tariflerini yapıp mekanın girişinden itibaren kare kodlara yerleştirdik. Dolayısıyla izleyicinin bireysel olarak o sergiyi gezebilmesini sağlamış olduk.
Erişilebilirlik ve engellilik, engelli toplum tırnak içerisinde biraz böyle ayrışmış bir yerde durduğu için aslında böyle bir şey yok ve hepimiz bu toplumda homojen bir şekilde yaşıyorsak, erişilebilirlik de bir insan hakkıysa aslında bunu otomatik bir şekilde hayata geçirdiğimizde gerçekten belki bir gün Türkiye'de bütün kültür sanat kurumlarının ürettiği her üretimin erişilebilirliğinden bahsedebiliriz. Burada tanış olmak ve bu kavramla, erişilebilirlikle biraz hemhal olmak çok önemli. O yüzden herkesi böyle bu alana doğru davet etmek isterim ben. Hani ne bu alan diye gelin tanışalım ve herkes için nasıl içerikler üretebilirsin yolunu beraberce bulalım.
Bina içindeki metal avizenin görüntüsü üzerinde değerli işbirliği için Beykoz Kundura'ya teşekkür ederiz yazdı. Hemen altında Beykoz Kundura logosu. Aynı arka planda sergi görüntülerini kullanım izni ve değerli katkıları için Sabancı Vakfı'na teşekkür ederiz yazdı. Altında Sabancı Vakfı ve Sakıp Sabancı Müzesi'nin logoları. Moxie logosu altında yapım ekibi Vuslat Karan, Burcu Melekoğlu, Yasemin Taşkın, Çağla Üstünkaya, Eylem İşal, Emre Aymelek yazdı. Ekranın ortasında Kültür Hattı logosu. Altında yan yana dizilmiş şekilde İKSV, Türkiye Avrupa Vakfı ve UNESCO logoları.